Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bir özel harita çekeceğim. Parkur haritası. Çünkü ben parkur yapmayı çok seviyorum. O yüzden çoğunlukla parkur geliyor. Yine hastayım. Yine hastayım. Bring it key. Ha. Anahtarı git getir diyor da. Anahtar nerede oğlum? Ha, burada. Öyle desene be ya. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Bu ne la? Emeği adama, adam bayağı bir emek vermiş. Sağ olsun, var olsun. Daha daha haritalar bekliyoruz. Heh, geçtik, geçtik. Dediğim gibi hala hastayım. Buradan nereye gidiyoruz? Buradan karşıya atlıyoruz. Evet, atladık. Bok gibi atladık. Niye atlıyorsun öyle? Mal mısın oğlum sen? Heh, buradan buraya. Hay senin çarkıya sıçam. Çarkıya sıçam, sıçam, sıçam. Hadi la. Geçtik. Şimdi şunu bir dakika. Şuradan hemen bunu difficulty sıfır yapıyorum. Tamam. Şimdi bring it key diyordu. Key getir key. Bir de bunun dönüşü var la. Bu ne lan? O ne biçim yazı oğlum? İlla size yazmayı mı öğretmeliyim yani? Beni kızdırıyorsunuz burada. Bak şimdi bunu yapacağım ama görmediniz. Çünkü yapamadım. Şimdi onu nasıl yapabiliriz? Şu ağaçtan yapabiliriz. Yapabiliriz ama gecerik, ben beceriksizim. Kabul ediyorum, ben beceriksizim. Heh, buradan buraya, buradan buraya. Hadi bismillah. Bok yesen. Şuradan şuraya çık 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 çık, çabuk çabuk. Evet, level bir bitti. Heh. Bitti. Bring it key yine aynısı. <laughs> Şimdi buraya geçiyoruz. Buraya da geçiyoruz. Buraya da geçiyoruz. Bundan sonra ölüyoruz. Ölmüyoruz çünkü biz proyuz. What? Who is me? Who is me la? Pro. Pro, pro, pro. Chest'i açılmıyormuş. Açacaktım ama.
İşte evet, buradan buraya, buradan da buraya. Ağzına ettiğimi. Ben buradan nasıl çıkacağım? Yemek buldum, çaktırmayın. Ya başlarım ama. İma böyle bir şey olmaz ki. Bari chestlere bakarız. Bok var. Sende de çiş var. Şimdi en baştan başlatıyorsun yani. Ben de Pro Kenan moduna geçmişken bir noob'la açtım. Hadi bakalım. Diamond, zümrüt, tahta, tahtana sıçam, tahtanı sıçayım, bok koksun. Ağzına sıçtım. Sinir oldum ya. Orada duruyor, kendi kendine mi oluyor yoksa benim elimde mi var problem? Şuradan şuraya, buradan buraya. Ha, tamamdır. Buradan buraya. İşte bu, geçtim be ya. Merdiven parkuru gelmesin de ne geliyorsa gelsin. Ama ne oluyor oğlum? Adamın daha demin ayağı kaydı. Bir daha kaymasın. Değil mi, değil mi, değil mi? Bir daha tekrar çıkamam. Çünkü oraya. Ya. Ah. Ağzına sıçayım, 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 bok koksun. Ağzına sıçtım ben. Şimdi ne yapıyoruz? Siz beni tanıyorsunuz. Biliyorsunuz da. Benim oradan bir saat bir daha tekrar uğraşmayacağımı da biliyorsunuz. Yani bizde kural yok be ya. Kural var mı? Yok tabii ki de. Tabii ki de yok yani. Ayıp ediyorsunuz yani. Buradan buraya. Ha. E, biz buradaydık. Ha, şimdi. <laughs> Sinir krizi geçireceğim. Az kaldı. Allah geçtim. Geçtim va konuşmuyorum. Buraya geçene kadar konuşmayacağım. Hıh. Konuşmayacağım. Evet. Konuşmasana oğlum. Geçtim. Geçtim be ya. Ben buralarda ölmek istiyorum. İşsiz gibi uğraşmış buralarla. Bir de çit yapaymış böyle. Değersen öleceksin deseydin ya. Hayır. Hayır, ne olur ne olur ne olur. Niye?
Strese girdim be ya. Hmm. Bakın şimdi. Şşş, sesinizi çıkarmayın. Tamam mıdır? Çünkü peaceful'dayız. Hmm, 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 bok oldu. Böyle gidiyoruz. Evet. Vallahi Snake oynasam ondan daha iyiydi. Şimdi game mode açacağım. Hayır. <laughs> Game mode açacağım. Ben onu ve M C P Master'la girdiğim için ulan ulan çıkıyoruz. Giriyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz. Hmm, buradan gidiyoruz. Adama bak ya, daha bir sürü var ya. Seni alıyorum. Dındırı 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 dındın. Seni buraya koyuyorum. Bir saat daha geri dönemem. Şimdi artık böyle oynayacağız. Neden? Çünkü böyle daha iyi oluyor. Kapandı telefon. Evet, buradan buraya, buradan buraya halını sikeyim. Sikmeyeyim. Çünkü sıcak tutuyor. Ama böyle parkur olur mu ya? Halılı parkur olur mu hiç ya? İlla açtırtıyorsun benim ağzımı. Nasıl geçeceğim ben burada? Geçtim ya lan. Kapak olsun kapak. Kapak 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 olsun. Kapak olsun kapak. Uuu, uçmamı istiyor. I can fly. Kanadımı kırdılar anne. Anne, anne, anne. Sus. Tamam. Kendine gel. Relax. Relax ol, relax. Şimdi buradan şuraya düşürdüm.
Gördünüz mü? Gören var mı? Yokmuş, devam. Mavi kırmızı mavi kırmızı. Şarkı da uyduramıyorum be. Maviyle kırmızıyı nasıl uyduracağım? Him him. Level dördün K K. K'ine sıçtım K'yi. O end parkur, taş parkur, end parkur, taş parkur. Oh shit is my shit. Bunları attım sayıyorum. Dündürü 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 dündüm dündürü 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 dün. Dündürü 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 dün dün dündürü. Game mode'da bile doğru düzgün yapamıyorum ya. Kendine gel Kinan. Ula Kinan kendine gel. Gözüm de kaşınıyor. Hastayım da. Ya beni yorma. Bak beni strese sokma. Gözüm kapandı. Çıktım. İşte bu, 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 bu. Bu benim. Evet, şimdi Kenan Style'a başlıyoruz. Kenan Style. Evet, gari. Garda gari. Zıp zıp gari. Sıç sıç gari. Hadi gari. Kenan Style, Kenan Style. Oo, bak görüyorsunuz mu ne? Kenan Style'ı nasıl geçiyorum ama. Ah, geçiyorum böyle işte bak. Bak görüyor musunuz? Buradan buraya, buradan oraya atlayamam. Çünkü ben gerizekalıyım. Evet atlarım çünkü ben pro muroyum. Pro pro zero. Evet, evet, evet. İşte bu. Level beşin anahtarı. Bunu alacağım, bir yerime sokmayacağım. Çünkü bu kapının anahtarıdır. Değil mi? Bring it on, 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 on. Du, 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 du. Du. Öyle bir yer yapmış ki tam bir hıyar gibi. Buradan buraya. Evet, Kenan Style. Kenan Style'a sıçalar. Sıçmasınlar. Daha işimize yarayacak çünkü o. Gaza geliyorum. İpra gaza. Gaz var mı la burada? Burada gaza benzeyen en, en çok hangisi? Ya da ben buraya bir yapmak istiyorum. Ben buraya sıçarak geçmek istiyorum. Bakın şimdi boka basmadan geçeceğim bakın. Gördünüz mü? Geçemedim ama geçemem. Ana bok kalmış. Tuvalete at bok. Oğlum burayı nasıl geçeceğim manyak? Beyinsiz, özürlü.
Senin ağzını sıçayım. Geç hadi geç. Bir, iki, üç. Ol. Açma şu ağzını. Şuraya geçene kadar açmayacaksın. Anladın mı? Kenan style'da yok. Kuralsız oyuncu style var. Stilim değil mitil bak. Bak beni kızdırma çocuk. Çocuk bak beni kızdırma bak. Bak game moddayım. Seni haritan T N T ile patlatırım bak. Bak. Bak görüyor musun bak nasıl geçiyorum görüyor musun? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Değişik değişik şeyler yapıyorsunuz ya. Kızdırmayın beni ya. Bak sinir oluyorum bak bana bir şeyler oluyor. <sighs> Evet. Parmak seslerim şu anda diye geliyor. Kesin. Bir, iki. Hadi İpragas. Aa, gelme hiç almaya gerek yokmuş. Para israfıymış o. Yakınmış ya la. Benim fovum yüksekteymiş. E oğlum ben buraya nasıl geçeceğim? Hiç bunu düşünmedin mi? Kim? Kim atladı? Fake'e geldiniz. Fake'e geldiniz. Oo, bunu ne yapacağım? Bir yerime mi sokacağım? Hiçbir yer kalmadı ki. Bak buraya sokacakmışım. Thanks you for playing. Teşekkürler oynadığın için. Ah! Ah! Uçamıyorum da. Seni haritanı T N T ile patlatmazsam oğlum. Bekle. Ben videoyu durdurup geleceğim de gerizekalı buraya, buraya niye Snow Golem yapmışsın? Mal ya bu insan. Vallahi mal. Cık. İşsiz vallahi işsiz. Sanki biz de görmedik değil mi? Benim kankim burada ya. Şş, ne yapıyorsun lan? Hele siktir. Hele sektör. Hele bir sektör la.
Evet, good luck. Ben bitirmiştim ama tekrardan başlayacağım. Evet arkadaşlar, burayı T N T ile döşeyip T N T patlıyor. Çat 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 pat pat pat. T N T patladı. Görüyorsunuz. Sinir olduğum leveli. Aha da bu yaparım. Sonra da kendimi aşağı atarım. Kendime en büyük ibneliği yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Ee, bu video belki yarın, belki yarından da sonra gelebilir. Bunlar da kalmış. <clears throat> Are you seriously? Seriously? Evet, şimdi hemen burada aklıma gelmişken Snow Golem ve, ve ne yapıyoruz? Ne bu ne lan? Ana, boş yeri görüyor musunuz mu? Ben görmüyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, bu şimdi e, İron Golem tabii ki de Snow Golem nasıl yapılır? Ve bunu kardan adam yapmak için aha da böyle yapıyorsunuz. Ama bu böyle hiçbir boka yaramıyor. Sadece her yere kar yapıyor. Fakat şu, aha bu var ya, bu ibne var ya. Bu ibne ne işe yarıyor biliyor musunuz? Göstereyim hemen. Şimdi bir bug olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi gidiyoruz. Ne bakıyorsunuz oğlum? Evet. Şimdi moblar nerede? Ha? Ekle. Hani oğlum? Hmm.